Vole ekranlarından herkese merhaba. Bugün sizlere Trabzonspor'un yeni transferi Flavio Medeiros da Silva'yı anlatacağım. Bildiğiniz gibi Vole ekranlarında transfer dönemi boyunca öne çıkan isimleri ve yeni transferleri sizler için tanıtıyoruz. Bize abone olmayı unutmayın diyelim ve yeni transferi tanıtmaya başlayalım. Peki kim bu Flavio? on Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılında Brezilya'nın Santos kentinde dünyaya geldi. yirmi dört yaşında, aslında genç olarak da kabul edebileceğimiz bir oyuncu. Çift ayaklı bir defansif orta saha oyuncusu. Trabzonspor Bahia'dan onu kadrosuna kattı ve bu transfer için Bahia'ya bir nokta iki milyon euro bonservis bedeli ödedi ve eğer Trabzonspor Flavio'yu satarsa bu transferden bir kar elde ederse yüzde yirmilik bir kardan da payı Bahia'ya geri ödeyecek. Flavio kariyerine ülkesinin Vitoria takımında başladı ve buradan iki bin on yedi yılında kiralık olarak Esportes'in yolunu tuttu. Yine iki bin on yedinin Ağustos ayında bu kez Flavio ilk defa kariyerinde Avrupa'ya gitti. Brezilya dışına çıktı ve Boavista'ya, Portekiz'e gibi Boavista'ya transfer oldu. Ancak Boavista'da hiç forma şansı bulamadı ve ülkesine geri döndü. iki bin on yedinin Aralık ayında Santo Andre ile sözleşme imzaladı ve burada göstermiş olduğu etkili performansla kariyerinin en büyük çıkışını yapacağı Brezilya Serie A ekiplerinden Bahia'ya iki bin on sekizin Mart ayında transfer oldu. Flavio Medeiros geçtiğimiz sezon çıktı. dokuz maçta iki asist yaptı. En istikrarlı döneminde iki bin on dokuz yılında yaşadı ve Brezilya Serie A'da çıkmış olduğu yirmi sekiz maçta bir gol atma başarısı gösterdi. Peki Flavio Medeiros nasıl bir futbolcu, nasıl bir orta saha oyuncusu Trabzonspor taraftarı? Bunu merak ediyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Flavio kesinlikle statik bir defansif orta saha oyuncusu değil. Bir ön libero, evet, defansif özellikleri daha fazla ön plana çıkıyor ancak savunmada kaptığı, orta sahada kapmış olduğu toplarla takımını hızlı bir şekilde hücuma çıkartabiliyor. Dikine oynama özelliğine sahip bir oyuncu. E, Trabzonsporlu taraftarların kafasında şu bir soru işareti olabilir. İşte Flavio çok fazla skora katkısı olmayan bir orta saha oyuncusu. Ancak şunu da söyleyelim. Trabzonspor'un zaten problemi e, hücumda değil. Zaten Trabzonspor'un çok etkili bir hücum hattı var. Asıl problemi Trabzonspor savunmada yaşıyor ve Flavio da bu savunmadaki problemlere iyi gelebilecek bir oyuncu. Tabii ki tüm savunma problemlerinde Flavio gelecek ve Trabzonspor'un bitirecek demiyoruz ama buraya iyi gelecek bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Orta sahasına baktığımızda Trabzonspor'un da ben Doğan'dan daha önde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Abdülkadir Parmak'tan biraz daha kesici bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve geçtiğimiz sezon N D I gibi üst düzey, hani Premier Lig görmüş o tarz bir oyuncu değil ama henüz yirmi dört yaşında olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Yani bu ne demek? Trabzonspor Flavio'dan önümüzdeki sezonlarda para da kazanabilir ki Trabzonspor zaten böyle bir kulüp. Almış olduğu oyuncuları, elinde bulundurmuş olduğu oyuncuları, altyapıdan çıkan oyuncuları yükselten, değerini katlayan bir kulüp. Zaten Bahia'da onu Trabzonspor'a satarken böyle bir madde koydu. Yapılan kardan yüzde yirmilik bir kardan pay da elde edecek. Bahia Trabzonspor'un yani Flavio'yu satma ihtimali de var. Bunu söyleyelim. Bu Bunun dışında eksi özelliklerinden bir tanesi de şu olabilir. İşte oyuncu daha önce Portekiz'e gitmiş ama hiç oynamamış. Acaba Avrupa'da yapamıyor mu? Avrupa ile bir uyum problemi var. Bu da bir soru işareti oluşturabilir ama Trabzonspor'da Guilherme gibi bir vatandaşı var. Da Costa, Edgar'le aynı dili konuştuğu isimler var. Zaten hocası da bir yabancı olacak. O yüzden Flavio geldiği zaman ben o uyum sorununu da Trabzonspor'da kolaylıkla aşabileceğini düşünüyorum. Bakalım Flavio Medeiros Trabzonspor'a nasıl katkılar verecek, önümüzdeki sezonlarda nasıl performanslar ortaya koyacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Biz transfer dönemi boyunca öne çıkan isimleri, yeni transferleri bu ekranlardan sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Vole'ye abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.